Gölgelerde saklanan ölüm meleği ve kurbanları, para karşılığı insanları öldüren, peşine düştüğü avın nefesini kesmeden durmayan bir adam. Yüzlerce kimliği kimse tarafından bilinmeyen, vicdanından arınmış, paranoyak, acımasız bir suikastçının hikayesi. Yaşadığı hayatı geride bırakma konusunda kararsız kaldığı bir dönemde olan katil, son görevinde başarısız olunca kendisini zor bir sürecin içinde bulur. Bu meslekte başarısızlığın cezası ölümdür. Gizlendiği evine kendisi yokken saldırı düzenlenince en sevdiği insanlar zarar görür. Geçmişini temizlemek ve intikam almak için onu tanıyan insanlarla ölümüne bir savaşa girer. Uzak olmayan bir gelecekte son savaştan 30 yıl sonra şehirler boşalmış, otobanlar çökmüş, topraklar kavrulmuş, yollar bir matara su için öldüren çetelerin kontrolüne geçmiştir. Eli isimli kahraman yok olmanın eşiğine gelen insanlığı kurtaracak olan bir kitabı 30 yıldır taşıyıp korumaktadır. Ancak kitap hırsızlar ve silahşörlerden oluşan bir grup kötü adamın tehdidi altındadır. Yıl 2018. Kıyamet sonrası bir dünyada yaşanan büyük yıkımın ardından kurulan yeni yapıda hayatta kalmaya çalışan insanların hikayesini anlatıyor. Medeniyetin tamamen yok olduğu dünyada insanlar kendilerine yeni bir yaşam inşa etmişlerdir. Yeryüzünde hareket halinde olan büyük savaş evleri şehir şehir dolaşarak daha küçük olan evleri vahşice yağmalamaktadır. Annesi daha küçükken haince katledilen genç kadın intikamını almak için dünyanın en büyük savaş şehrinin sahibine kafa tutar. Bu yolculukta kendi gibi asi insanlar ile arkadaş olur. İntikam almak için çıktığı bu yol dünyayı kurtarmak için kocaman şehirleri meydan okuduğu ölümcül bir savaşa dönüşür. Uğursuz bir seri katil İngiltere'de terör estirmektedir. Zeki ama gözden düşmüş parlak bir dedektif kumpas sonucu suçlu bulununca tutuklanmıştır. Hapishanede tek düşündüğü ise kendisini eziyet eden siber psikopatı öldürmektir. Seri katili yakaladığını düşündüğü her kovalamacada tuzağa düşen dedektif öfke krizine girmiştir. Bu soruşturmayı tamamlamak ve intikamını almak için hapishaneden kaçmaya karar veren dedektif, ülkesini kurtarıp tekrar masumluğunu kanıtlamak için seri katil ile ölümüne savaşa girer. Uzaylılar dünyaya eskiden Atari salonlarında oynadığımız oyunlar gibi saldırınca ne olduğunu anlamayan yetkililer tank ve tüfekle karşılık vermeye başlar. 1980 yılında uzaya gönderdikleri bir mesaj ile onları istemeden savaşa davet ettiklerini fark ederler. Oyunlarda dünyayı yüzlerce kez kurtaran, çocukken Atari salonu şampiyonu olan bir grup ve Amerikan başkanı dahil herkes uzaylılara karşılık vermeye karar verir.
Hello, my sweet little boy. Look how big you've grown.
Kız kardeşinin düğününe giderken hayatının aşkıyla tanışmak ister miydin?
Yeah.
Yalnızlığıyla barışık bir yaşam süren bekar bir kadın, hayatından çok sıkıldığı bir dönemde kardeşinin evleneceği haberini alınca darmadağın olur. Büyük gün yaklaştıkça tatlı bir telaşa giren genç kadının nihayet uçağa bineceği gün gelmiştir. Check-in sırasında bir adam ile tanışır.
Tanıştığı adam gizli bir ajan çıkınca birlikte dünyayı gezdikleri çılgın bir maceraya atılırlar. Bu adam tam aradığı kişi olabilir. Allah ayırmasın. 2. İşinde başarılı bir ızgara satıcısı, liseden terk bir adam olmaktan sıkılmıştır. Geçmişindeki bu hatayı düzeltmeye karar verir. Hayattan daha fazlasını istediğini fark eden bu adam, bu konuda ilk adım olarak bir akşam okuluna yazılır. Amacı ise liseden mezun olabilmektir. Akşam lisesindeki kibirli öğretmeniyle ve intikam peşindeki müdürüyle başı belaya girince diplomayı almak neredeyse imkansız bir hale gelir. Miami'ye yaptığı uçak yolculuğu hayatının en zor gecesi olacaktır. Uçakta yanında oturan adam bir suikastçidir. Ondan işbirlikçisi olmasını ister. Üstelik kabul etmezse babasını öldürtecektir. Otel müdürü kadın kabusa dönüşen gece uçuşunda sorunlarla baş etmek için yapayalnızdır. Bir an önce bir cinayeti önlemeli ve yanındaki katilden kurtulmalıdır. Kim olduğunu veya nereden geldiğini bilmediği, tanımadığı bir gelecekte uyanan Alita, dünyanın en nazik doktorunun yardımıyla hayata döndüğünü fark eder. Yarı insan yarı robot görüntüsünün altında olağanüstü bir geçmişe sahip genç kadının ruhu ve kalbi olduğunu fark eder. Yeni hayatına alışmaya başlarken eskiden savaşçı olduğunu, geçmişin onun peşini bırakmayacağını fark eder. Onu hayata döndüren doktor kimliğini gizlemeye çalışsa da hükümetin içindeki kötü yöneticiler onun peşinden gelir. Ama o Alita, savaş meleği.